Gol T V ailesine merhaba. Bundan sonra ben de Gol T V'deyim. Sevgili Zeki Uzundurukan'ın ısrarlarını kıramadım. Bundan sonra sizlerle zaman zaman burada buluşacağız. Spor dünyasındaki gelişmeleri konuşacağız. Transfer haberlerini, kulis haberlerini, futbol dünyasındaki gelişmelere değineceğiz. İsterseniz ilk programa Fenerbahçe ile başlayalım. Yeni sezonda nasıl bir Fenerbahçe olacak? Fenerbahçe'yi neler bekliyor? Kimler gidecek? Kimler kalacak? Transfer listesinde kimler var? Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin hocası hala belli değil. İsmail Kartal geçici olarak takımın başında. Fenerbahçe'nin listesine bir teknik adam daha girdi. Az sonra bunu da sizle konuşacağız. Ee, isterseniz ilk önce kimler gidecek? Yeni sezonda takımda kimler olmalı? Bunları konuşalım. Ee, biliyorsunuz Berke e, sözleşme imzalamaya yanaşmamıştı. Fenerbahçe yönetimi de yeni sezonda Berke ile kesinlikle çalışmak istemiyor. Berke yeni sezonda e, takımda yok. Mesut Özil ile Ozan Tufan bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde kadro dışı bırakılmıştı. E, Bu kadro dışılara bir iki oyuncunun daha eklenmesi bekleniyor. Bunların başında Sosa geliyor. E, Sosa'nın dışında yeni sezonda olmayacak isimler Tisserand, Gustavo, Berisha, Rossi, Max Meyer ve Nazım Sangare. Yaklaşık e, herhalde on bir tane oyuncu yapıyor. Bir de kiralıkların durumu var. Bildiğiniz gibi Samatta, Lemos ve Kolker takımda yoklar. Kiralık gitmişlerdi. Fakat sezon bitince geri dönecekler. Fenerbahçe yönetimi bu oyuncularla da çalışmak istemiyor. Bir de e, Salay ve kimin durumu e, belli değil. Hangi oyuncunun e, gideceği belli olmadığı için şu anda stoper için bir arayış var ama e, sağ ve sol stoper hangisi olacak? Bu e, gidecek oyuncunun durumuna göre netlik kazanacak. Ee, Salah'ın gitmesi halinde kim kalacak? Kimin gitmesi halinde de Salah'ı. Miha Zajc, Crespo, Valencia, Pelkas ve Osayi yeni sezonda e, kesinlikle takımda olacak isimler. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe dört yılda yaklaşık iki buçuk milyar T L para harcadı transfere. Fakat başarılı olamadı. Ali Koç yeni sezonu son bir şans olarak görüyor kendisi için. O nedenle çok iyi bir teknik direktör ve çok güçlü bir kadro kurmak istiyor. Bunun öncesinde de U E F A'dan bir izin bekliyor. Fenerbahçe'nin biliyorsunuz finansal fair play anlaşması bu sezon bitiyor. Eğer yeni bir anlaşma yapılmazsa, daha doğrusu Fenerbahçe'nin transferdeki öndeki engeller kalkarsa yeni sezonda çok flash isimleri kadroda görebiliriz. Fenerbahçe Ukrayna ve Rusya'daki gelişmeleri de çok yakından takip ediyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde de ismi gündeme gelmişti. İsmaili, Shakhtar'ın sol beki. Fenerbahçe Brezilyalı futbolcuyla yakından ilgileniyor. Önümüzdeki günlerde kendisini İstanbul'a çağırdı. Menajerle birlikte İstanbul'da bir görüşme gerçekleştirilecek. Kale, kaleci konusunda da Sinan Bolat'ın ismi geçiyor. Gelelim hoca konusuna.
E, biliyorsunuz Löv e, birinci sırada, Jesus gene listede. Listeye bir de İtalyan bir teknik adam girdi. Mancini. Galatasaray'ın eski, biliyorsunuz Türkiye'de bir İtalyan modası var. Ee, İtalyan hocalar da gayet başarılı bir performans sergiliyor. Mancini'nin İtalya milli takımıyla önümüzdeki günlerde yollarını ayırması bekleniyor. Daha doğrusu Mancini'nin istifa etmesi bekleniyor. Eğer Mancini istifa ederse Fenerbahçe yönetimi İtalyan teknik adamla bir görüşme geldi. Mancini'nin kariyeri, karizması Ali Koç'u Ali Koç'un çok hoşuna gidiyor ve Ali Koç'un sevdiği bir isim Mancini. Fenerbahçe Mancini ile mi anlaşacak, Löw'le mi anlaşacak? Tabii ki bunları ilerleyen günlerde göreceğiz. Fakat Ali Koç'un düşündüğü isimler Löv, Jesus ve Mancini. Eğer Mancini ile anlaşılması halinde Fenerbahçe'de çok değişik bir yapılanma görebiliriz. Transfer listesindeki oyuncuların isimleri bile değişebilir. Bugüne kadar yapılan görüşmeler iptal bile olabilir. Bunların hepsini önümüzdeki günlerde izleyip göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Başka bir gün, başka bir konuyla tekrar sizlerle birlikte olacağım.